Arkadaşlar merhaba, ben Orkun. Gezgin Çift YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü konumuz Afrika'da safari yapmak. Afrika derken Kenya Masai Mara Milli Parkı'nda safari yapmak. Çünkü niye? Dünyanın en güzel, bize göre en güzel safari alanı orası. Masai Mara'da safari yapmak eminiz birçok insanın hayalidir. Tabii bizim de hayalimizdi. Ama biz bundan tam üç yıl önce bu hayalimizi gerçekleştirdik. Daha sonra ne yaptık? Bir daha gittik, bir daha gittik, bir daha gittik. Tek başımıza gitmedik. Götürdük insanları ve birçok kişiye bu deneyimi yaşattırdık. Yani o yüzden bu tecrübemize dayanarak burada konuşmaya hak görüyoruz kendimizde. Yani hariçten gazel okumuyoruz. Şimdi gelelim safari ile ilgili akılları karıştıran sorulara. Siz de bir gün safari yapmaya karar verirseniz göreceksiniz ki internette bir sürü soru var. Bir sürü de cevap var. İşte şimdi biz ne yaptık? Tüm bu soruları ve cevapları sizler için toparlamış olduk. Birinci soru. Safari yapmaya gidiyorum. Nerede kalacağım? Sokakta kalacak halimiz yok. İki tane seçeneğimiz var. Birincisi basit çadır kampları, ikincisi lodge'lar. Lodge'lar biraz daha lüks. Çadırlar biraz daha ucuz. Ama emin olun o bölge için ikisi de konforlu. Öncelikle konaklama yapacağınız kampın Masai Mara Milli Parkı'na yakın olmasına dikkat edin. Hele ki fotoğraf çekecek olanlar Mara Nehri'ne yakın olmasına daha da dikkat etsinler. Ayrıca şöyle bir bilgi daha vereyim. Bu kamplarda sabah ve akşam yemekleri veriliyor. Aynı zamanda hem lodge'larda hem çadırlarda tuvalet ve banyo mevcut. Yani buradan çıkaracağım sonuç, ekonomik bir sefer yapmak istiyorsan çadır kamplarda kalacağım. Param var. Konforsuz yapamam diyorsanız o zaman lodge'larda kalacağız. Şimdi gelelim ikinci ve benim için en önemli konuya. Yani soruya. Hangi tip araçlarla safari yapacağız? İki tip aracımız var. Birincisi minivanlar. Bunlar ekonomik ama aynı zamanda çok kıvrak araçlardır. İkincisi de dört çarpı dört Land Cruiser Jeep'ler. Bunlar daha dayanıklı, yol tutuşları daha iyi olan, biraz daha konforlu ama biraz daha pahalı araçlardır. Bizden size tavsiye biraz daha cebinizi zorlayıp dört çarpı dört Jeep'lerle seyahat etmeniz. Çünkü niye? Safari havalimanında başlar ve yaklaşık altı saatlik bir yolumuz var. Bu yolda konfor ve güç çok önemli. Gelelim üçüncü soruya. Rehberimizi, yani şoförümüzü nasıl ayarlayacağız? Evet, bu araçları kullanan şoförler aynı zamanda rehberimiz oluyor. Peki ne yapacağız? Bunları seçebilme şansımız var mı? Yok. Maalesef acentadan geliyorlar ve o adamların tabiri yerindeyse kucağına düşüyoruz. İşte o yüzden arkadaşlar biz bugüne kadar birçok kez gittiğimiz için artık oradaki en iyi acentaya ve en iyi şoförlere sahibiz. Ama sizin tek atımlık bir kurşununuz var ve bunu bomba gibi değerlendirmek zorundasınız. O yüzden ne yapacağız? İşin içine para girecek.
Her sabah yola çıkmadan bir miktar bahşiş, yol sırasında sürekli alkış, sen en büyüksün, sen en kralsın tezahüratları. Çünkü niye biliyor musunuz? Diyelim ki arada bir yerde bir aslan var. Hele ki kimsenin göremediği bir leopar var. Oraya nasıl gireceğiz? İşte o şoförler canı istediği zaman öyle bir giriyorlar ki, öyle bir <laughs> giriyorlar ki aklınız durur. Ama maalesef para vermediniz. Rahat rahat işini yapsın dediniz. Yoldan geçer. Siz gördünüz gördünüz. Görmediniz önemli değil. O sadece aldığı paraya bakar. Yani burada şoförle iletişim en önemli şey. Sonuçta safari yaptığınız süre boyunca bu araçlar eviniz gibi oluyor. Çerezleriniz, meyveleriniz, içecekleriniz sürekli aracın içinde ve genelde bu araçlarda beş altı kişi oluyorsunuz. Ve sonuçta bir imece ortamında bir sofra kuruluyor gibi düşünün. Ve sürekli yediğiniz şeylerden şoföre ikram etmeyi asla unutmuyorsunuz. Ve onunla sürekli konuşuyorsunuz. Arkadaş oluyorsunuz ve ismiyle hitap ediyorsunuz. Peki safari nasıl yapılmalı ve ne kadar sürmeli? En basit anlatımıyla. Diyelim ki iki gün safari yapacağız. Doğal olarak iki gün şansımız var. Birincisi sabah safarisi, ikincisi tam gün safari. Sabah safarisi çok önemli arkadaşlar. Çünkü hunting dedikleri, yani aslanın avlanma saatleri sabah çok erken saatlerde oluyor. Doğal olarak sabah o anları yaşamak safari için olmazsa olmaz. Üstelik sadece aslan değil, aslanın ailesi geliyor, çocuklar geliyor ve arkasından kalan leşi diyeyim, akbabalar, sırtlanlar bitiriyor. Yani herkes faydalanıyor. En son böcekler yiyinceye kadar o av tamamen yok oluncaya kadar herkes nasibini alıyor arkadaşlar. İşte burada safarinin en önemli, en heyecanlı anlarına tanık olmak çok önemli. Size üçüncü soruda ne demiştim? Şoför çok önemli. İşte burada şoförünüz sizi seviyorsa, onu iyice gaza getirmişseniz o avlanma anına en iyi şekilde tanıklık edebilirsiniz. Ve gündüz safarisi. Aslanlar karnını doyurdu. Artık tehlike yok. O zaman ne olacak? Tüm hayvanlar rahat rahat piyasaya çıkacak. Özellikle zebralar ve antiloplar. Tabii bizim asıl neyi görmek istiyoruz? Biz asıl neyi görmek istiyoruz? Beş büyük. Bir aslan, iki leopar, üç bufalo, dört gergedan ve beş fil. Bunları görmek için safari alanında yola çıkıyoruz. Tabii ki bu beş büyüğü göreceğiz diye bir garanti yok. Gerçi çoğu zaman görme ihtimaliniz de var ama emin olun her zaman bunun garantisi yok. Ama sadece beş büyük değil ki her şey. Diğer birçok hayvanları da safari alanında göreceksiniz. Özellikle Mara Nehri yakınlarında timsahlar, o dev hipopotamlar. Değil mi? Neler neler var. Ah o gergedanlar yok mu gergedanlar? Onları görmek daha da zor. Çünkü boynuzları altından bile değerli arkadaşlar. Peki değerli olunca ne oluyor? Avcıların hedefi haline geliyorlar. O yüzden de sayıları oldukça azaldı maalesef. Biz bundan bir sene önce yine safari yaptığımızda şoförümüz bile gergedan gördüğümüzde bizden fazla sevinmeye başladı. Ya dedik ne oluyor? Adam bile altı ay önce görmüş en son bir gergedan.
Safari'de bir önemli konu da büyük göçün, yani aslında Mara Nehri'nden büyük geçişin o muhteşem anına şahit olmak. Çünkü niye? Zebralar ve antiloplar Mara Nehri'nin kenarında bekliyorlar. Ve arkasından birbirlerini ite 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 o geçişin başlamasını sağlıyorlar. Peki en önemli olaylardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Orada da timsahlar ağız açık bekliyor. Büyük bir katliam gibi gelebilirsiniz ama hayır. Bu bir doğanın döngüsü. Peki büyük göç, büyük göç diyoruz. Büyük göç ne zaman? Büyük göç Mayıs'tan Ekim'e kadar süren hayvanların sürekli bir yuvarlak çizdiği bir süreç. Bu süreçte giderseniz çok daha hayvan görebilirsiniz. Özellikle antilop, zebra ve bufalo sürüleri görebilirsiniz. Tabii ki aslanları, zürafaları, filleri bunları normal zamanda görürsünüz. Ama sonuçta oraya gitmenin amacı ne? Hayvan popülasyonunun yoğunluğunu görmek, Mara Nehri'nden geçişini görmek. Çünkü <laughs> önemli anlardan bir tanesi bu safarinin ve daha çok hayvan görmek, fotoğraf çekmek. Yani yaklaşık akşam altıya kadar ne gördünüz gördünüz kar arkadaşlar. Şoförünüzü gazlayın, gazlayın, gazlayın. Size ne kadar hayvan gösteriyorsa cebinize koyduğunuz kar budur. En önemli sorulardan bir tanesi daha. Masai Mara'ya ulaşım nasıl oluyor? Masai Mara'ya da ulaşmanın iki tane yolu var arkadaşlar. Uçakla ve kiraladığımız Land Cruiser jipler veya minivanlarla. Bizim tercihimiz ve tavsiyemiz kesinlikle araçla. Niye? Yolda Büyük Rift Vadisi'ni göreceğiz. Hipopotamlarla dolu Naivasha Gölü'nü göreceğiz. Ondan sonra yerel halkı, Teneke Mahallesi'ni ve Masai Mara'ya yaklaştıkça daha birçok hayvanları, köyleri göreceğiz arkadaşlar. Düşünsenize yolda gidiyorsunuz. Bir anda önünüze bir zürafa ailesi atlıyor. Böyle şok geçiriyorsunuz. Hani <laughs> alışmışız ya kedi köpek atlamaya. Emin olun bu hiçbir şeye benzemiyor. Şimdi safari nerede başlar biliyor musunuz? Safari aslında Kenya Havalimanı indiğinden başlar. O büyülü ortam tam tamına araca bindiğiniz süreçten ta ki Masai Mara'ya gidene kadar sürüyor. Tam iki yüz yetmiş kilometrelik bir yol. iki yüz yetmiş kilometre deyince üç saat ben gider. Hayır. Yaklaşık minimum altı saat başınıza bir şey gelmezse. Ha, başımıza ne gelebilir? Arkadaşlar sonuçta araçla bir yolculuk yapıyoruz. Tekerleğim mi kopar? Tekerleğim mi patlar? Ne bileyim yolda köprü mü çöker? Hepsi bunların başımıza gelebilir. Özellikle Masai Mara'ya yaklaştıkça yollar tamamen bozuluyor. Hatta şöyle bir şey de var. E, yerel kabileler o yollarda kendini hak sahibi görüyorlar. Çünkü yollar bozuk olduğu için bazen köylere girip yan yollardan geçmek gerekiyor. Adam oraya bariyer koyuyor ve para istiyor. Ne yapacaksın? Vermeyecek misin? Vermiyorum diyeceksin. Geri mi döneceksin? Hayır. Mecbur ufak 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 rüşveti vere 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 Masai Mara'ya ulaşacaksın. Peki uçakla gidersek ne olur?
Jomo Kenyatta Havalimanı'ndan bineriz. Masai Mara'daki Wilson Havalimanı'nda ineriz. E her şey biter. Safari'ye başlarız. Ama ya aradaki kötü anlar ne olacak? Çünkü herkes dönünce başından geçen kötü tecrübeleri anlatıyor arkadaşlar anı olarak. Mesela ben aslanların arasında arabam bozulmadı. Arabam yanmadı mı? Tekerim mi patlamadı? Bunların hepsi başıma geldi. Araba hararet yaptı. Hayvanlar arasında şoför <laughs> köye doğru koştu su bulmak için. Ne yapacak? Başka şansı yok. İşte bunlar safarinin bir cilvesi. Tabii bunlar gözünüzü korkutmasın. Çünkü bunlarsız safari olmaz. Bunlar yemeğin tuzu, biberi gibi arkadaşlar. İşte bize en çok gelen sorulardan bir tanesi. Kenya'ya giderken aşı olacak mıyız? İlaç kullanacak mıyız? Evet arkadaşlar, ilaç kullanacağız. Bir avantaj, aşıya gerek yok. Ama ilaç kullanmak zorundayız. Niye? Çünkü Kenya'da en çok rastlanan hastalıklardan bir tanesi zatürreden sonra sıtma. Yılda tam üç buçuk milyon kişi bu hastalığa yakalanıyor. Ve on bir bin kişi de bu hastalıktan dolayı maalesef hayatını kaybediyor. Tabi bunun için safariden vazgeçeceğiz. Kim vazgeçmiş? Kimse vazgeçmemiş. Biz de vazgeçmiyoruz. Doğal olarak safarimizi yapacağız. Bunun önlemlerini alacağız. Yani kendi tedbirimizi alalım. Ondan sonra keyfimizi yaşayalım. Yapmanız gereken aslında çok basit. Hudut ve Sahiller Sağlık Müdürlüğü'nden randevumuzu alıyoruz. Randevumuz geldiğimizde doktora gidiyoruz. O bize sıtma ilacımızı veriyor ve tedavi planına uyuyoruz. Bundan başka yapacak bir şeyimiz yok. Gerisi sinek ilaçlarımızı kullanmak, kıyafetlerimize dikkat etmek ve yatarken cibinliğimizi örtmek. Bundan sonra yapacak hiçbir şey yok. Ama bununla beraber sürekli tabii ilaç, ilaç, ilaç o kadar sizi korkutmasın. Örneğin biz geçen sene tam üç kere gittik. Doktora gittiğimizde randevumuzu alıp dedik ki hocam biz üç kere gideceğiz. Yaklaşık kırk kırk beş gün oradayız. Ne yapacağız? Doğal olarak ilaç kullanmanıza gerek yok dedi. Biz de şaşırdık ya, nasıl korktuk. İlaçsız nasıl olacak diye. E sonuçta bu ilacı kullanmak safariye gitmeden önce başlıyor. Safariden döndükten sonra devam ediyor. Adam iki ay boyunca ilaç mı kullanacaksın dedi. Veya üç ayında bir işim var orada. üç ay boyunca ilaç mı kullanacaksın dedi. Sonuçta bu ilaçlar çok basit ilaçlar değil. Mideye zaman zaman dokunabiliyor. Yani o kadar büyük bir tehlikesi yok. Ben size şunu da söyleyeyim. Birçok yeri gezdik dolaştık. Sinek bakımından öyle korkulacak bir durum yok. Rahat rahat gezebilirsiniz, eğlenebilirsiniz, safarinizi yapabilirsiniz. Geceleri de rahatlıkla mışıl mışıl uyuyabilirsiniz. Şimdi gelelim en can alıcı soruya. Yanımıza hangi tür kıyafetleri alalım? Çünkü bavulumuzu en sevdiğimiz kıyafetlerle dolduracağız değil mi? Renklere önem veriyoruz. Krem, bej, beyaz, haki renklere önem gösterelim. Çünkü sıtma sineği en çok koyu renklere geliyor. Bu birincisi. İkincisi, bahsettiğimiz renkler doğaya uyumlu renkler. Yani fotoğraflarda en yakışıklı, en güzel çıkmak için en uyumlu renkler oluyor. Özellikle büyük göç zamanında safari yapıyorsanız, yani Mayıs'tan Ekim'e doğru bir süreç yaşıyorsanız doğal olarak Afrika'nın da yaz aylarına denk geliyorsunuz demektir.
Afrika yaz. Biz de yazız. Biz çok sıcaksak Afrika nasıl olur? Çok korkutucu, kavurucu bir sıcak. Aklınızdan silin. Gündüz saatleri bizlerle yakın dereceler, özellikle Kenya'da sabahları hatta soğuk, üzerinize sweatshirt almayı unutmayın. Zaman zaman görüyoruz. Adam safariye geliyor. Botlar alt kalın, çoraplar buraya kadar bilmem ne, hunting sanki avcı gibi. Hayır. Rahat rahat, güzel, sevdiğiniz kıyafetlerimizi renklerine dikkat ederek alıyoruz. Aksesuarlarımız mı? Tabii ki olacak. Gözlüğümüz, güneşten korunmak için şapkamız, güneş kremimiz, bunların hepsini yanımıza alıyoruz arkadaşlar. Son olarak da sizlere alet edevat yani ekipman olayından biraz bahsetmek istiyorum. Safari'ye gidiyoruz. Fotoğrafsız olur mu? Fotoğraf en önemli şey. Ama ne yok? Maalesef elektriğimiz fazla yok. Hangi kampta kalırsanız kalın birçoğunda elektrik oldukça kısıtlı. Yani sabahları bir iki saat, akşamları bir iki saat veriyorlar. Ne yapacağız? Şarjımızı ne zaman yapacağız? Çok kısıtlı bir süre içinde. O yüzden eğer ki fotoğraflarımızı telefonla çekiyorsak powerbanklerimiz hep dolu olacak. Dikkat! Hemen sabah kalkıyoruz, şarj ediyoruz. Ve akşam kampa gidiyoruz. Yemek sırasında hemen şarj ediyoruz. Eğer ki profesyonel makinelerimiz varsa yedek pil olmazsa olmaz. Minimum iki hatta üç tane yedek pilinizi yanınıza alın. Bunu söylediğimiz için, sizi uyardığımız için bize dua edin. Ve son olarak dürbün. Dürbün çok mu önemli? Aslında hayvanın yanına dibine kadar giriyoruz. Çok da önemli değil. Ama dürbünsüz safari olur mu? Yani şöyle bir fotoğraf çektirmeyelim mi jipimizin önünde? Tabii ki çektirelim. <laughs> O yüzden arkadaşlar dürbün mutlaka yanınızda olsun. Tabii bu işin şakası da iki tane nokta için dürbün çok önemli. Birincisi gergedan karşınıza çıkarsa genellikle uzaklarda oluyor arkadaşlar. Onları görmek için dürbün çok önemli. İkincisi de leopar. Genellikle çok enteresan bir şekilde ağaçlara hayvan yılan gibi sarılmış bir şekilde duruyor ve onu ağaçtan en azından biraz ayırt etmek için, dibine kadar görmek için dürbün şart. Evet arkadaşlar, Kenya Masai Mara ile ilgili en temel soruları sizler için cevaplamaya çalıştık. Ama hala bu sorular yetmedi, kafamda başka sorular var diyorsanız ne yapacaksınız? Aşağı yorum olarak yazacaksınız. Biz de size cevaplamaya çalışacağız. Hatta size şöyle bir iyilik yapalım. Biz Mayıs'ta Ramazan Bayramı'nda tekrar safariye gidiyoruz. Hatta daha sonra Kurban Bayramı'nda bir daha safari yapacağız. Eğer ki oradan görmek istediğiniz yeni bir içerik varsa, sizler için bir şeyler çekmemizi istiyorsanız onları da yoruma yazın. Emin olun dikkate alacağız. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve şimdilik bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.